Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi iki Mobile'da bakım bitti arkadaşlar sonunda. Saat e, iki yirmi geçe itibariyle bakım bitti. Biz de hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Canlı güncellemeyi verileri indiriyoruz tekrardan. Evet arkadaşlar, bir yandan çalıştığım için hemen kısaca video çekmek istiyorum. Şöyle oyunu açacağız, hemen bakacağız bakalım. Canlı güncellemeyi şu anda indiriyoruz arkadaşlar. yirmi iki megabaytlık bir alan, bir boyut. Evet. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Yönetici bir tane hediye ediyor. beş bin G P özür mü? Özür mü? Verdiği özür ödülüne bakın arkadaşlar. Ne diyor? Premium paketi ha. Pulisic, Bowen. Bunlar neymiş? Geçelim bunları. Temmuz ayında Japonca dışındaki diğer dillerde anket yapmayı planlıyoruz diyor. Evet, sezon iki açıldı arkadaşlar. İkinci sezon başladı. Bu sezonun teması European Leagues Highlights, Clubs, Team Players and e, Prime Players diyor. Yani Avrupa Liglerindeki önemli anlar, kulüpler, takım oyun tarzları ve güçlü oyunlar. Olağanüstü bir iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu geçiren Avrupa Ligi kulüplerinin çiçeği burnunda. Geçelim bunu. Evet arkadaşlar, o. Buradan arkadaşlar Liverpool takımı geldi. E, Club Selection'lar gibi. Buradan üç tane top açılımı yapabiliriz arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bakacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca geçip aslında akşam şey yapacağım. Daha detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. Şu anda çalıştığım için arkadaşlar. Açıl susam açıl. Bakın arkadaşlar, Master Cup falan diyor. Oo, bayağı şeyler var. Hadi açıl artık, sayfa açıl. Çabuk. Şimdi herkes bir anda yüklendiği için arkadaşlar sıkıntı var sanırım. Liverpool takımı geldi. Liverpool'a bakıyoruz. Bir tane dört yıldız, geri kalan hep beş yıldızmış. Şöyle bakalım. Europa Master League.
Oyunculara şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Ne oldu ya? İşte herkes bir anda çökünce arkadaşlar siteye böyle oluyor. Tamam. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Legendary'ler geldi. Burada bir Forlan için top açılımı yapılır. Diğerler için değmez yani. Liverpool gelmişti. Hemen şöyle Liverpool oyuncularına bakalım arkadaşlar. yedi tane beş yıldız, diğerleri dört yıldızıymış. Muhammed Salah, Alisson, Van Dijk, Mane. Bu bayağı varmış arkadaşlar. Şu Nation geldi arkadaşlar. Milli takımlar. İçinde Hakan Çalhanoğlu da var. Milli takımdan oyuncumuz Hakan var. Vergos ismi Beşiktaş'ta anılıyor. Buradan Azali Sözleşmeyle top açılımı yapabilirsiniz. Yine pardon arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Yine buradan falan var. Yani bayağı var arkadaşlar. Akşam daha detaylı video çekeriz. Dediğim gibi oyun açıldı arkadaşlar. Şuradan bir tane şeye bakacağım. Ee, pardon. Şu Premier'ıma bakacağım arkadaşlar. Sezon iki açıldı. İşte Premier'in hedefler arkadaşlar. iki bine işte bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bize o kadar para yok tabii ki. Neyse çok fazla uzatmayacağım. Şu anda çalıştığım için kısa tutmak zorundayım videoyu. Şimdi arkadaşlarım bu kadar. Dediğim gibi oyun açıldı arkadaşlar. Oyuna giriş yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın ve lütfen kanalımıza abone olun. Bay bay.